Trambolin kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Roblox'ta Mining Simülatör yani madencilik simülatörü oynayacağız. Kazmamız elimizde. Kazmamızı madenlere sallayıp değerli madenleri ele geçirmeye çalışacağız. Lav dünyası. 60 rebirth'e ihtiyacım var diyor. Buraya giremiyoruz. Başka nereye geçebiliriz? Burada ne var? Satış yeri var. Bakıyorum. O maden bölgesi burası. Şöyle üstten üstten hafiften hafiften kazmaya başlayalım. Yani bu oyunlarda da genel mantık hatası. Kazmamız çok uzaklara dahi dokunmasa da kazabiliyor yani. En azından temas şartı falan getirin. Ne bileyim. Çantamız doldu. Gidip bunu satalım. Az önce şurada sell satış bölgesi vardı. Sarı olan bölge. El sallıyor zaten bize. Geldik geldik. Evet, buraya girmenizle satması bir oluyor. Madene doğru tekrar ilerleyelim. 10 blok kazmışız. 12 blok. 13 blok. Şuradan şöyle bir ayarlayalım. Tekrar kazmaya devam edelim. Üstten üstten gidelim. Yani sonuçta kum bize çok bir şeyi olmayacak. Çantamız bir kez daha doldu. Başlangıç çok sıkıcı. Hemen iki kazıp satıyorsunuz. İki kazıp satıyorsunuz. Bu aslında biraz hani temel mantık hemen hemen aynı. Daha önce sizlerle oynadığımız bu hazine arama simülatör, hazine simülatör vardı. Onun gibi bir oyun. Geliştirebiliyor muyuz? 25 altın istiyor. Bizim 20 altınımız var. O yüzden geliştiremiyoruz şu anda. Bir kez daha kazdığımız zaman burada ne var? Görev veriyor. Merhaba, seni daha önce görmedim. Yeni olmalısın. Yeniyiz. Evet. Çok yeniyiz hem de. Turşularını deneme... Turşu mu? Çimlere doğru git ve başla. Benim 14 <laughs> dörtüm ne demek bu ya? Yani bana 10 tane toprak getir diyor. Buralar ne? Buralar çimen bölgeler mi oluyor? Bana 10 tane toprak getir diyor. Alan dışındasınız. Alanın dışında mıyız? Grass diyor zaten. Kazdığımız alana baktığımız zaman şu an mesela dolan çubuğun üzerine çim mi kazıyoruz? Ya böyle çim mi olur? Çim yeşil olur. Kahverengi çim mi olur? Mantık hatası. Satalım bunu. Evet, şu anda artık kazmamızı geliştirebiliriz.
Bir ton daha iyi. Hız bonusu 2. Maden gücü 2 diyor. 25 altın. Ekicit nedir ya? Ekip yani ekip alındı manasında. Bu bura bayağı bir açılmış. Hah, şöyle vurduk mu gidiyor. Böyle biraz daha hızlandık. Niye kazmıyor? Şu tarafı deneyeyim. Böyle çok yakına girdiğim için mi kazmadı? Oo, doldu diyor. Götürüp bunu satın diyor. Dolmuş. Kısa yol da var. Direkt oradan buraya ışınlanabiliyorsunuz. Yani bu hazine avı simülatörle aynı mantıkla çalışıyor. Ne taraftaydı bu maden? Maden istasyonu ne? <laughs> Nereye koymuşlardı kazı alanını? Ha, bulduk. Kaz, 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 kaz. Kaz eş sesli bir kelime bu arada, biliyorsunuz. Hem kazmak manası hem de hayvan <laughs> manası var. Bu da konu dışı bir ek bilgi, günün sosyal mesajı diyebiliriz. Bunu da satalım. Şu an daha hızlı. Bakalım geliştirmeler ne alabiliyoruz? Sırt çantası grupla alınabiliyormuş. 45 altın istiyor. Bizim 25 altınımız var. Şu an için alamıyoruz onu. Sınır dışında. Ta oradan orayı mı kazmayı düşünüyor? Yok artık. Oo, güzel düştük. Ne var burada? Fosil. Fosil. Fosil iyi para verir diye düşünüyorum yani. Bilmiyorum ama. Yavaş kazıyor. 15 altın veriyormuş bir fosil. Oo, kamerayı size göre tam net çevireyim dedim. Tekrar baştan başladık. Demek ki kamerayı kazarken oynatmamak gerekiyor. Şu an bunu tecrübe etmiş olduk. Kaz garibim kaz. Evet. Bu ne kadar alan tuttu? Bu arada vurdukça alıyor. Daha kazmayı tamamlamadan sırt çantamız doldu. 49 altınımız oldu bir anda. Gayet güzel. Şimdi şöyle 45 altına şu sırt çantasını rahatlıkla alabiliriz. Artık sırt çantamız daha büyük. Şimdi gidelim. Daha hızlı ve daha uzun süre kazabiliriz. Artık oyun yavaş yavaş biraz daha keyifleniyor, eğlenceli hale gelmeye başlıyor. Kazmıyor. Niye kazmıyorsun arkadaşım? Böyle biraz uzaklaşıp deneyelim. Çok yakına girince kazmıyor herhalde. Galiba. Onu anladım. Burayı kazalım. Kaz, kaz. O artık 25 kapasitemiz var.
15 oldu. 16, 17. Daha o çok yerimiz var. Hani bir sonraki turda kazmamızı da daha da güçlendirebiliriz. O zaman daha rahat kazarız. Daha hızlı kazarız. Çantamız dolmuş. Sat ya da sırt çantanı güncelle. Yok. Şurada görev veren bir arkadaş vardı. Merhaba abi, ben geldim tekrar. Ben siz yapamam. Tabii ki zaten biz biliyoruz. Teşekkür ediyoruz. Thanks. Evet. 50 altın. Bunu asıyor musun? Asıyor muyum? Nereye asıyorum? Biraz daha derine inersen taş bulursun. Benim için 10 tane taş getir diyor. Olur. Tamam ya, bir şey demedim. 10 taş bulman gerekiyor. Anladık. Bu arada sırtımızda hala malzemeler duruyor. Onları da satalım. Onların parasını da alalım. Buradan bir geliştirme alabiliyor muyuz? Sırt çantası 350 diyor. Yani alma şansımız 1200. Oo. Şu an için alma şansımız pek yok gibi gözüküyor. Kazma 75 altın, 79 altınımız var. 250 altın. Yani şu 75 altınlığı alabiliriz. Güzel, biraz daha geliştirdik. Hızlı gelişiyoruz. Bu güzel bir şey. O ne ya, sekerek bir şey geçti önümüzden. Aşağıya doğru şöyle inelim mi, derine doğru? Taş istemişti. Burada bir taş. Taş üstünde taş bırakmayalım. Oo, güzel kazıyoruz. Hayda. Maden göçtü. Tekrar tamamlanıyor. Çok kazılmış demek ki. Maden tekrar güvenli hale gelene kadar bekleyin diyor. Çok böyle asık suratlı bir madenci var önümüzde. Yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz. Çok sıkıcı. %70, %80'i tamamlandı. %10'luk kısım kaldı ve bitiyor ve bitti. Hadi bakalım şöyle yukarıdan kazmaya bir başlayalım. Artık çok daha hızlı dokunduğumuz anda indiriyoruz. Şöyle aşağıya doğru yol yaparak, yatak yaparak inelim. Taş istiyordu. Kenara geldik. Doldu mu? Hemen mi? Ne çabuk ya. Satalım. Neyse, yapacak bir şey yok. Sat, kazmaya devam. Durmak yok, kazmaya devam. Soru mu? Adamın adı soru. Neredeydi bizim madenimiz? Burası mıydı? Yok, değil. Kenardaydı. Hah, buraydı. Buradan biraz daha inelim taş bulana kadar derinlerde. Yani hiç şey yapmanıza gerek yok. Çok rahat. Şurada bir taş gördüm. Evet, burası. 7 blok.
Neredeyse 140 tane blok kazmışız. <laughs> Yani düşünün şu kısa bir süre içerisinde yaklaşık 140 tane blok kazmışız. 0 blok. Yani bu derinliğimizi gösteriyor. <laughs> Burada da dibe düşebilir miyiz acaba? Bu taraf mıydı bizim? Yok. Şu alan bizimdi. 4-5 blok. O kadar mı yani? Hemen 5 blok mu aşağı inmişiz? O kadar kazdık aşağıya doğru. 7 blok olmuş. Heh, taş daha buldum burada. Onu da alalım. Taş çok hızlı dolduruyor çantamızı. Daha iki vurmadan taş yatağına geldik. Taş yatağı. Çakmak taşlar. Çakmak Taşlar çizgi filmini bilen varsa onlar taş yatağında yaşıyorlardı. Yaşadıkları şehrin adı taş yatağıydı. Çıkabiliyor muyum buradan? Çıkamıyoruz. Işınlanacağız. Yapacak bir şey yok. Sattık mı? Yok, satmadık. Nereye ışınladı bizi ya? Ha, evet. Taşlarımızı da teslim edelim. 150 altın hediye. Yeni bir sırt çantası ve alet alma zamanı. Bir taş kazma ve büyük bir sırt çantası al. 100 tane taş benim için yok. Ya 100 taş nedir ya? 100 taş nedir? Biraz insaflı ol. 50 falan de bari. Yani 100 taş nedir? Şurada alabileceğimiz bir şey var mı? 239. 350 sırt çantası. Kurtarmıyor. Ne yapacağız şimdi? Şuradan kazmaya devam edelim. Tekrar madenimize girelim. Girdik. Kazalım. Sırt çantamız dolu. Tabi satmayı unuttuk çünkü. Gittik direkt <laughs> alışverişe, satmayı unuttuk. Parayı tamamlayalım diye. Tabi sırt çantamız dolu. Taş daha fazla puan getiriyor ve daha kısa sürede toplayabiliyorsunuz. Öyle bir avantajınız var. Bu bölgedeki taşları toplayalım. Şöyle altından üstünden. Hızımı alamadım. Toprağı da kazdım. Yani çimeni onların tabiriyle. Çayır çimen geze geze. Alan çok dar. Görüntü ayarlanmıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın burada. En azından şu bölgeyi almak istiyorum. İyice kafasının içine kadar girdik de. Heh, şöyle birazcık daha geniş alan en azından. Yine sırt çantamız doldu. Satalım. Ne kadar oldu? Hala yetmiyor.
Kaçtı? 77 taş daha istiyorsun. Tamam, 77 taş daha senin için alalım. Sırt çantamızdakileri satalım. 327 yine yetmiyor. Biraz daha para kazanmamız lazım. Tekrar madenimize girelim. Bir anda bir aydınlanma yaşadık madende. Kaz kaz kaz. Şöyle derinden derinden. Bunu niye kazmadı? Ha, bitirdi. Buradaki kayalıklar sert çıktı. Sert kayaya çarptık. Şöyle en azından şuraları açalım da görüntümüz biraz rahatlasın. Aa, yine taş geldi. Güzel. Şans. Sırt çantamız doldu. Onları da satalım. 365. Neredeyiz biz? Ne tarafa geçeceğiz? Arka taraftan çıkmışız. Bir an yerimi karıştırdım. Şimdi gidelim. Sırt çantamızı 350 altına geliştirelim. Evet, artık durdurulamaz olduk. 50 altın. Evet arkadaşlar, bugün de sizlerle madencilik simülatöründe eğlenceli bir oyunda tekrar birlikteydik. Klasik yapmanız gerekeni biliyorsunuz, söylemiyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.